Bizler ahir zaman ümmetiyiz. Bizler son zamanın insanlarıyız. Çünkü kötülüğün en revaç bulduğu, her türlü ifsadatın moda olduğu, sanki caizmişçesine, helalmişçesine insanlara pazarlandığı, hatta bedavadan satıldığı bir dönemdeyiz. Dolayısıyla insanların bu süreçte haramlara düşmesi, fitneye kapılması eskilere nazaran çok daha kolay olmuş. Bugün herkes cennetini de cehennemini de cebinde taşıyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem haber verdi. Kişinin ayakkabının bağları, ayakkabısının bağları kendisiyle konuşmadığı müddetçe kıyamet kopmaz. Ne anlıyorsunuz muhterem cemaat? Kişinin ayakkabısının bağları kendisiyle konuşmadığı müddetçe kıyamet kopmaz. Allahu Ekber. Bugün hepimizin cebinde malum şunlar var, telefonlarımız. Ve gençlerimiz de ihtiyarlarımız da artık iyi kötü bunu bilirler. Atmış olduğun adımları bile hesaplıyor. Günde kaç adım attın hesaplıyor. Çocuklarımız nerede nereye gidiyor hepsini hesaplıyor. Hatta arabalarımızda, uçağımızda nerelere yolculuk yaptığımız dahi GPS'le, navigasyonlarla belli oluyor. Bugün cep telefonlarımız, internetlerimiz bizim kiramen katiplerimiz gibi görev yapıyor. Bizim amellerimizi tek tek kaydediyor. Ve cennetimizi de cehennemimizi de bugün cebimizde taşıyoruz. Geçen haftada söyledik, bugün tekrar üstünde durmak istiyorum. Vallahi sosyal medyadaki bir paylaşımınla, bir evetinle, bir hayırınla cehenneme gidebiliyorsun. Yine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hadisidir. Kim bir kelimeyle dahi olsa, zalimden taraf olursa, bir Müslümanın kanına bulaşırsa, destek verirse, o kişi Allah'ın rahmetinden uzaklaştırılır. Kıyamet gününde de bu mühür onun alnının ortasına yapıştırılır. Bu Allah'ın rahmetinden mahrum olmuş kişidir diye. Muhterem cemaat, Allah için kimlere kulak verdiğimize, kimleri dinlediğimize dikkat edelim. Kulaklarımız, gözlerimiz kimleri görüyor, kimleri dinliyor, dikkat edelim. İşte az önce okuduğumuz ayet var ya, hiç kimsenin sapmadan itaat edeceği davetçi var ya, kıyamet gününde insanlar yeni bir fitneye uğrar.
İnsanlar o gün toplandığı vakit kim dünyadayken neye tapıyorsa kıyamet günü taptığı şeyin, kişinin peşinden gidecek. Peygamber aleyhissalatü vesselam bunu haber veriyor. Güneşe tapanlar güneşin peşinden gidecek. Aya tapanlar ayın peşinden gidecek. Yıldızlara tapanlar yıldızların peşinden gidecek. Ateşe tapanlar, tağuta tapanlar, yani dünyadayken hayatına yön veren kimdiyse onlar nereye gidiyorsa onlar da oraya gidecek. Dolayısıyla bizler kıyamet gününde acaba kim bize bir söz söylese onun peşinden gideriz. Biz kıyamet gününde hangi sesi duysak icabet